Merhaba arkadaşlar. Bugün bir deneme elimizde. Malzemeleri hemen tanıtıyorum. Biraz maya, e, deterjan, gıda boyası, bir adet pet şişe, oksijenli su, huni. Öncelikle oksijenli suyumuzu boşaltıyoruz. Kırmızı boşaldı. Çünkü gıda boyası dökmüştük arkadaşlar. Oksijenli su da bitti bu arada. Ee, o, onun için gıda boyasına pek gerek kalmadı.
Evet. Gıda boyasını dökmüş olduk.
Ee, evet.
Biraz
O, ondan sonra şimdi e, deterjanımızı biraz döküyoruz. Okey, o kadar yeterli. Biraz karıştırıyoruz, biraz ama. O kadar yeter. Adı yeter. Tamam, şimdi mayamızı açıyoruz.
Tamam.
Ee, ve mayamızı huni ile dökmeye lütfen dikkat edelim. Çok fena fail olabiliyor yoksa. Huni getir. Evet. Dökül maya. Arkadaşlar dökülüyor şu an maya, siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle ama maya dökülüyor. Şu kutuyu da açalım. Maya çok az bir madde olduğu için.
Yani görebiliyorsunuz.
Mert.
Biraz yaklaşsana. Diğer mayayı döküyoruz şimdi.
Biraz daha maya dökelim. Evet. Biraz böyle bayağı dökelim maya ama. Böyle. Böyle beş altı tane dökelim diyelim. Evet, okey. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Tamam.
Evet, şimdi biraz karıştırıyoruz. Siper alın. Olmadı, dur. Ah! <laughs> Arkadaşlar
Ve bu patlamış oldu.
çok çok güzel bir görüntü var.
Çok havalı.
Elim battı böyle yumuşak.
Çok güzel bir sıvı böyle.
Böyle.
Çok sevdim. Yani sanki püre gibi.
Çok. Evet.
Bakın.
Şöyle Mert getir.
Püre gibi.
Püre gibi güzel. Enteresan.
Sabun kokuyor <laughs> yani.
Sanki bok gibi kokuyor. <laughs>
<laughs>
Ama yani güzel.
Evet yani ben beğendim şahsen.
Mesela Mert'in kafasına dökebiliriz.
Tamam, şimdi bir şey deneyeceğim.
Sonra bir şey daha yapıyoruz.
Siper al.
Allah! Aa! <laughs> Ay içine ettim lan.
Arkadaşlar deneyimizi bu şekilde sonlandırdık. Ben ah, ah.
Şampanya patlatır gibi kola patlattım.
Ah, ah, saçımda.
Ya.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.